Biletler basıldı sevgili. Bakın bunlar bir sponsor. Yani benim e, internetten takip eden arkadaşlarım, dostlarım, öğrencilerim sayesinde olan bir şey. Bu biletleri bastırmak bile büyük külfet. Bunu bile e, takipçilerimizden Can Türk sağ olsun. Geçen konserde de o bastırdı. Kendi ödedi ücretini. E, bu biletleri ona borçluyuz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Nerelerde olacak? Bende olacak. Ön gruplarda olacak. Ön gruplarımızı da söyleyeyim. Yağmur Aslan var zaten. Paranoya'yı yapmıştık beraber, hatırlarsınız. Kaos var. Rising Tides var. Yin Yang var. Yin Yang geçen konserde de vardı ve en fazla bileti onlar satmışlardı ve <laughs> karşılığında çok güzel gördüler. Hem maddi olarak hem de o biletler sayesinde bir sürü hediye kazandılar. Rising Tides zaten bizim e, kendi grubumuz gibi sevgili Ozanlar, kardeşlerimiz. Kaos da çok yetenekli arkadaşlardı. E, Senem ısrar etti, dedi illa bunları al. <laughs> Beğendi çünkü işte yaklaşımlarını, bana atılan mesajı okudu. O yüzden onun sayesinde Kaos'u da aldık. Yağmur da zaten bizim arkadaşımız, dostumuz, aynı zamanda müzik yaptığımız, beraber müzik yaptığımız. Ee, çok iyi bir vokal, metal vokali. Ön gruplarımız bunlar. Biletler nerede olacak? Ön gruplarda olacak. Bende olacak. Ee, şeye hem karşıdaki hem buradaki Fenerbahçe'deki can gözlere bırakacağım biraz. Onun dışında Biletix'te var. Biletix'ten alabilirsiniz. Ee, konser günü geldiğiniz zaman o Biletix biletlerine karşılık bir tane bunlardan vereceğim. Bunlarla şuradaki numaralardan çekilişe katılıyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla hediyemiz olacak. Hediyelerden de bahsedeceğim birazdan. Konsere gelmeniz lazım. İşte dışarıdan uzaktan katılabilir miyim? E, mümkün değil. Yani bu, bu bileti alman lazım. Bu bileti orada ben çekiliş yapıyorum. Mesela sıfır bir diyorum. sıfır bire gitar. Nereden göreceksin? Yani bileti alsam bile orada birinin olması lazım. Bir şekilde ya kendinizin ya bir tanıdığınızın orada olması gerekiyor. Ee, böyle şeyler de yapabilirsiniz. Belki siz gelemiyorsunuzdur. Bir tanıdığınız geliyordur. Rica edersiniz. Birkaç tane bilet alırsınız, aldırırsınız ona. O da sizin adınıza takip eder çekilişleri. Hem de konsere destek olmuş olursunuz. Onun dışında İF'te olacak, Beşiktaş'ta on sekiz Haziran'da olacak. Biletler yüz lira olacak. Olabilecek en düşük, herhalde artık yüz liraya konser kalmamıştır. Olabilecek en düşük e, ücrette tuttum ki herkes gelebilsin. E, hiç parası olmayanı bir şekilde misafir kontenjanından yine sokarız. İlla para versin bilet alsın diye bir şey yok. Onun dışında aklıma bir şey gelmiyor. Sizin varsa sorunuz cevaplarım.